Merhabalar, Uğur Ertekin ben. Üçüncü olmakla ilgili konuşacağız. Daha doğrusu olmamak. Bu ne demek? Gidiş geliş yol veya duble yolda ilerlerken iki araç yan yanayken yan tarafına girmeyin. Veya sadece araçlar değil, sağda duran bir yaya, yanında araba ve yanında kalmamak gene gibi. Köpek vesaireyle beraber hepsiyle ilgili de geçerli. Burada ikinciyiz, güvenli. Yani iki potansiyel tehlike yan yanayken yanına girmek acayip risklidir. Şimdi önümüzdeki araba bize yol veriyor. Yardımcı olmaya çalışıyor. Buradan hemen sol taraftan geçilir mi? Sakın ha. En dibe bakalım. Sağda duran bir kamyon. Sol tarafta kırmızı kamyon, sağ tarafta beyaz dolmuş ve önümüzdeki beyaz araba. Şimdi beyaz araba olarak motosiklet hayal edin. Yani siz osunuz. Şimdi birazdan ne olacak? Beyaz arabanın önündeki sağdaki beyaz dolmuş, ilerideki kamyon yüzünden duran sağda sola doğru manevra yapacak. O an o manevrayı yaparken yanında olmak istemiyoruz. Olmamalısınız. Sürüşü planlayın. Alternatifler neler? Bu durumda kalmamak. Yani ya o beyaz dolmuş kamyonun yanına varmadan evvel geçmek veya geçtikten sonra geçmek. Çünkü sağda duran kamyon önünden bir köpek fırlasa o şu an geçtiğimiz beyaz araba manevra yapar sola. Yapma ihtimali var. Bunlar hep kaza sebebi aslında. Şimdi gene ileriye bakalım. Bakın sol taraftan bir tane iş makinesi çıktı. Burada da gene sağdaki kırmızı kamyon, arada siz ve soldaki iş makinesi kalmamayı planlamalısınız. Ya öncesinden geçmeli veya beklemelisiniz. Yapmamamız gereken şey ne? Şu an gördüğünüz gibi bu durumda kalmak. Acayip tehlikeli. Gene kamyon önünden bir köpek fırlasa veya görmediğiniz alanda bir şey çıksa o manevra yapacak. Ve kör noktasında kalırsanız hele sizi altınıza bile alır. Allah korusun. Kazaları önlemek elimizde aslında. İleriye bakalım. Şimdi gene beyaz araba yardımcı olmaya çalışıyor. İyi niyetli dedik ama gene ileride sağda duran bir dolmuş var. Dolmuş, beyaz araba ve siz yan yana kalmamalısınız. Ya önceden geçmek ya da bekle. Şimdi güvenli, şimdi yürüyebilirsin. Buradan çıkarmamız gereken ders. İleriyi planlamak aslında, başka bir şey değil. Sürüşünüzü planlayın. İleriye bakarak gördüklerinizin görmediğiniz kısımları dahil neler olabileceğini öngörüp güvenli olan kısımda kalmaya, buna göre konum ve hız ayarlamaya planlama diyoruz aslında. İleriyi planlama.